İnsana çok benzeyen bir robot veya bir balmumu heykeli gördüğünüzde neden içinizin bir tuhaf olduğunu hiç düşündünüz mü? Hani böyle tüyleriniz diken diken olur ya, işte bu hissin bilimsel bir adı var. Tekinsiz Vadi. Bu teoriye göre bir şey insana benzedikçe onu daha çok severiz. Ama tam insan gibi olmaya yaklaştığı anda o ufacık kusurlar yüzünden aniden aşırı derecede rahatsız edici ve korkutucu gelmeye başlar. Beynimiz bu neredeyse insan olan şeyleri potansiyel bir tehdit olarak algılıyor. Tıpkı bir hastalık, bir ceset ya da bozuk bir robot gibi. Ama asıl tüyler ürperten soru şu. Bilim insanları bu korkunun evrimsel bir kökeni olabileceğini düşünüyor. Peki atalarımız geçmişte insan gibi görünen ama insan olmayan neyden kaçıyordu? Belki de bizi taklit eden avcılardan. Bu düşünce gerçekten uykuları kaçırıyor. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.